Ses mi geliyor. Ne gelmiş? Kargo mu gelmiş? Kargo gelmiş. Aa! Ne varmış orada acaba? Görebiliyor musun? Bilmiyorum. Bakalım ne varmış içinde. Hadi açalım mı? Bilmiyorum. Tamam. Araba. Arabam mı çıktı içinden? Bilmiyorum. Aa, bak burada araba varmış. Bak. bak. Burada bak. Gördün mü? Beyaz araba. Kutusunu açalım mı? Uçakçı. Oynayalım mı açıp da? Uçakçı. Tamam. Ana bu tüyü parça var. Bir sürü parça mı var? Bir sürü parça var. Ee, nasıl koyacağız onları şimdi? Parçaları takalım mı? Bak küçük Tamam takalım. Ana yangın var. Otur. Evet kurduk oyuncağımızı. Ana güzel. Güzel evet. Arabayı koyunca uçuyor mu araba? nereye koyunca uçuyor araba anneciğim anne, göster anne kazandım, kazandım. kazandın mı kazandım evet anne. hadi yerine koy da basalım düğmesine başardık başardık Başardı. hadi arkadaşlarını da gösterelim nasıl olduğunu bunu koyalım yerine buraya koyuyoruz anneciğim. düğmeye basıyoruz Uçtu ben Anne, çekemeden ablamadım. çok hızlı oldu. Anne kazandım. Kaza oldu. Anne kazandık. Evet. Ne kazandım? Evet kazandık. Anne. Çok Anne güzelmiş kazandım, değil mi? Kazandım. Kazandık. Buraya koyuyoruz. Buradan basıncı düğmesine uçuyor. Yollardan döne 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 çıkışı buluyor. Bir. Evet, bir daha deneyelim. Gerçekten bakalım iyi. nasıl olacak? Bir Koyalım arabamızı. Anne. Basıyoruz. Hadi bas bakalım. Anne. Ay, anne. düştü anne. ama gidemedi. Anne. Efendim. Anne Evet. Anne, Çok anne. mu beğendin? Abi, abi, abi. Tamam. Araba gidiyor. Bakayım arabaya. Araban çok güzelmiş. Bakabilir miyim ben de? Hı? Hadi bir de ben bakayım. Hayır, baba, Bakmayayım bu, mı? Şey. Tamam bakmayalım. Yoldan kendin mi süreceksin arabayı? arabayı? Bak, Türkçe. Oradan öyle yaparsan düşer. Aa, düşüyor. Düştü. Anne bak Türkçe. evet yüksek. Oo. Oo. bu. Eğlenceli mi? Eğlenceli. Tamam, bir kere daha ben yapabilir miyim? Hayır, yapmam. <laughs> ben yapayım bir kere. Ay, çok yüksek. Çok yüksek, tamam. Hadi oyna sen. Ben. Hadi bay bay yap bir de. Aferin